Şimdi Zoom 6 Mayıs ayının 15'inde o civarda değil mi, yapılan bir deneme. Bunu şimdi fen sorularını önce bitireceğiz. Altına yorumlar gelirse matematiğini de çözeceğiz hemen. Birinci sorudan başlıyoruz. Evet. Şimdi diyor ki aşağıda bir güneş panelleri yerleştirilmiş bir tane bina var böyle, tamam mı? Bu binanın bulunduğu konumda yılın K ve L günlerinde güneşin gün içinde gökyüzünde izlediği yollar gösterilmiştir diyor. Tamam işte K gününde biraz tepeden vuruyor değil mi? L gününde kış yani yandan vuruyor filan. Diyor ki bu binanın bulunduğu konumda K gününde yılın en uzun gündüz süresi, L gününde de en uzun gece. Yani K gününde yazın dibine vuruyor. L gününde de kışın dibine vuruyor. Şimdi şöyle yorum yapabilirsin. Mesela diyelim ki burası eğer kuzey yarımkürede bir ülke ise buraya 21 Haziran dersin. Buraya da 21 Aralık dersin. Tabii kuzey yarımkürede ise bunu söyleyebiliriz. Buna göre K ve L günleri güneş panellerinde üretilecek elektrik enerjisiyle bir kere L panelinde yani L gününde güneş enerjisinde değil mi? Aslında bu çatılı sistemde eğimli duruyor ya. Yani tepeden mesela şimdi şöyle düşün bak. Şimdi güneş panelini böyle yan koyarsa güneş enerjisi şöyle dik geldiği zaman da aslında panele dik vurmuyor. Şöyle yandan sanki daha iyi vuruyor değil mi? Yani kışın değil mi? Biraz şekil bozuk olabilir tabii de. Şimdi hangisi söylenemez. Bakalım şimdi. Diyor ki bak şimdi bina güney yarım kürede ise, tamam güney yarım kürede ise yani o zaman güney yarım kürede ise ne olacak? Burası 21 Haziran tarihi olacak. Burası 21 Aralık tarihi olacak değil mi? Güney yarım kürede ise 21 Haziran L 21 Haziran günüdür diyor. L 21 Haziran günüdür diyor. Ve bugün güneş ışınları en büyük açıyla, en büyük açı olur mu? En küçük açıyla ulaşacak değil mi? Güneş ışınları en küçük açıyla. Çünkü adam kış yaşıyor o gün. Kış yaşarken güneş ışını en küçük açıyla olacak. Şimdi bak burada biraz silinik çıkmış da şu B kabında su şöyle dolu yani şöyle. Biraz şuralara kadar şöyle su dolu yani şuralar. Yani şuraya kadar dolu. Şöyle ben düzgünce çizeyim bunu. Biraz böyle şuraya kadar dolu. Bunlar da diğerleri de aynı şekilde. Yani hepsi şu hizaya kadar dolu, tamam mı? Hepsi bu hizaya kadar dolu. Şimdi bak. Burada hemen bakalım. Hangileri doğrudur diyor. Şimdi bak. Kapların tabanındaki sıvı basınçları eşittir diyor. Şimdi bakalım sıvı basıncı neye bağlıydı? Derinlik çarpı yoğunluk. Tamam, yoğunluklar aynı ama derinlikler aynı mı? Bak bunun derinliği burası. Bunun derinliği burası. Bunun derinliği burası. Derinlikler aynı olmadığına göre kap tabanlarındaki sıvı basınçları eşittir demek yanlış olur değil mi? Şimdi yalnızca bir numaralı vana açılırsa. Şimdi K ve L kapları arasında sıvı seviyelerinde bir değişim gerçekleşmez. Evet gerçekleşmez. Niye? Çünkü bir numaralı kabı açtığın zaman burada bir basınç farkı yok ki. Yani mesela bir numaralı kabı açtığın zaman şimdi şu noktadaki basınçla şu noktadaki basınç arasında bir fark olsaydı sağa ya da sola doğru su akışı olurdu. Ama ikisinin de derinlikleri aynı olduğu için bu noktalarda zaten sıvı seviyeleri bak tepeden aynı. Tepeden aynı olduğu için yani Daha artık sağa sola bunlar gitmez değil mi? Burada sıvı değişimi gerçekleşmez diyor. Doğru. Diyor ki yalnız ikinci vana açılırsa M kabının tabanındaki sıvı basıncı artar diyor. Şimdi bakalım ikinci kabı açalım şimdi. İyi de ikinci kabı sen açtığın zaman da yine bu noktalarda sıvı seviyeleri eşit. Yine sıvı seviyesinde bir değişiklik olmayacak değil mi? O zaman sıvıda herhangi bir basınç artışı olur mu? Olmaz. Yani bu da yanlış. Bunun cevabı yalnız 2 olacak. Şimdi üçüncü soruya bakalım. Diyor ki DNA üzerinde bulunan genler taşıdıkları şifrelere uygun olacak şekilde proteinlerini üretilmesini sağlayan kalıtım birimleridir. Diyor ki aşağıda farelerde kıl renginden sorumlu gen ile ilgili iki farklı durum gösterilmiştir diyor. Verilen durumlardan hareketle mutasyonla ilgili hangisine ulaşabiliriz diyor. Şimdi bak diyor ki A geni A proteinin üretilmesini sağlıyormuş. A geni tarafından üretilen A proteini farenin ne yapıyormuş? Kıllarının beyaz olmasını sağlıyormuş. Diyor ki A proteinin değişimiyle, yani buradaki değişim mutasyon olmuş. Değişimiyle farklı bir protein üretilmiş ve üretilen yeni protein kılların siyah olmasına neden olmuş. Yani bu olay mutasyonla alakalı bir şey değil mi? Bu olay mutasyonla alakalı. Şimdi hangisine ulaşılabilir diyor. Şimdi bak canlılarda bir kalıtsal çeşitlilik sağlamış mı? Sağlamış. Bak bir beyaz fare var, bir de siyah fare. Bu varyasyondur. Değil mi? Kalıtsal bir çeşitlilik değil mi? Tür içinde bir çeşitlilik var. Canlının hem genotipinde hem de fenotipi değişmiş, evet. Bak hem genotipi değişmiş hem de tipi de değişmiş değil mi? Yani fenotipi de değişmiş değil mi? Sadece gen işleyişi demesi yanlış. Genlerin işleyişi modifikasyondu. Ama burada modifikasyon yok. Ne var? Mutasyon var değil mi? Bu da ne olacak? 1 ve 2 olacak. Şimdi ne diyor bak. Ağırlıkları önemsiz makaralar kullanılarak oluşturulan aşağıdaki sistemde KLM cisimleri eşit büyüklükte F kuvvetleriyle dengelenmiştir. Şimdi bak burada şu çok önemli bizim için. Bak hepsinin başlangıç yeri neresi? F kuvveti. Aynı F kuvveti. Yani cisimlerin ağırlıkları eşit değil. Zaten ağırlıklarını soruyor bize. Şimdi bak şöyle yapalım. Ben bu F kuvvetlerinin hepsine rastgele bir değer vereyim. Mesela bu F kuvvetine örneğin diyelim ki 10 Newton verelim. Tamam, 10 Newton olsun bu F kuvvetleri. Tamam, 10 Newton, 10 Newton. Şimdi bak bu F kuvveti 10 Newton olduğuna göre şimdi şurası 10 Newton. Bu ipte de 10 Newton olur. Şu ip 20 Newton olur mu? Olur. Bu ip 20 Newtonsa şu ip de 20 Newton olacak. Yani bu K cismi ne olacak o zaman? 40 Newton. Demek ki zaten bu birinci sistemde 4 kat kuvvetten kazanç var. Tamam mı? İkinci sisteme bakalım. Şimdi bak bu ip 10 Newton. Geliyorum bu ip de 10 Newton. Dönüyorum ipi takip ediyorum. Bu ip de 10 Newton. 10, 10 ne olacak? L 20 Newton olacak. Yani bu sistemde 2 kat kazanç varmış. Buraya bakıyorum. Şimdi bak bu ip aşağı doğru çekiyor 10 Newton. İpi takip ediyorum. Bak şu ip yukarı doğru çekecek. 10 Newton takip ediyorum. Burası da 10 Newton takip ediyorum. Burası da 10 Newton. 3 tane 10 Newton olduğuna göre burası da 30 Newton olacak. O zaman K en büyüktür. L de en küçüktür diyeceğiz ağırlık olarak. Buranın da kuvvet kazancını yazalım. 3 kat. Tamam. 3 kat kuvvet kazancı var.
Geldik şimdi 5. soruya. Şimdi bak diyor ki sürtünmelerin önemsiz olduğu eğik düzlemde yük ve kuvvet bu şekilde dengelenmiştir. Şimdi diyor ki bu grafiklerden hangisi doğru olur diyor. Yani eğik düzlemde yapılan değişikliklerle aynı yükün tekrar dengelenmesi için. Şimdi bakalım. Eğik düzlemin diyor ki uzunluğu. Bak şimdi eğik düzlemin uzunluğunu diyor ki arttırıyorum yüksekliğini sabit tutmakla. Şimdi bak uzunluk bölü yükseklik aslında bize kuvvet kazancını vermiyor mu? Değil mi? Yani burada bak şuradaki uzunluk kuvvet kolu oluyor. Buradaki yükseklik de yük kolu oluyor. Bu ikisinin oranı aslında kuvvet kolu bölü yük kolu oluyor. Bu da bana kuvvet kazancını veriyor. Şimdi bak burada eğik düzlemin uzunluğunu arttırıyorum. Yükseklik değişmiyor. Demek ki o zaman kuvvet kazancım ne olacak? Artacak. Kuvvet kazancım arttıkça kuvvetim de ne olacak? Azalacak. Bu doğru yani. Şimdi eğik düzlemin yüksekliği. Şimdi eğik düzlemin yüksekliği bak şimdi uzunluk bölü yükseklik. Yüksekliğini arttırıyorum. Uzunluk sabit. Değil mi? Yüksekliği arttırıp uzunluk sabit olunca kazanç azalacak. Kazancın azalması da kuvvetin de artması anlamına geliyor. Değil mi? Bu da doğru. Şuraya bakalım. Şimdi bak uzunluk bölü yükseklik oranı. Şimdi uzunluk bölü yükseklik oranı zaten kazanç demek. Kazancın artması kuvveti azaltıcı bir etki yapması gerekirken burada kuvveti arttırmış. Yani bu olmaz.